Selam arkadaşlar. Elimizde 12 volt 42 amperlik bir kuru akü dedikleri bakımsız akü var. Güneş enerjisinde kullanıyor. Şimdi bunun bakımını nasıl yapacağız onu göreceğiz. Evet, üzerinde 2, 4, 6, 8, 10, 12. Her biri 2 volt. 12 voltluk bir bölünmüş gözler var. Bunları şimdi yavaşça şöyle açalım. Tabii ki elimize muhakkak bir eldiven giyelim. Bunun içinde sonuçta bir akü suyu var. Evet, eldivenlerimi giydim. Aman üzerinize hele kot pantolon varsa dumanını çıkartır. Şu anda gözleri tek tek açıyoruz. Şöyle yavaş yavaş açacağız. Şu şekil. Sonra burada lastikler var. Şu şekil. Bir de akü suyu var. Satılıyor akü parça satanlarda. Bunu yavaşça kapağını açıp delik olmayan şeyin içine koyalım şöyle. Aman çok dikkatli olun. Asitli bu. Bir şırınga. Her birine normal şu şekilde gelecek şekilde her birine birer tane basalım. Bunların zamanla biliyorsunuz suları azalıyor. İçindeki plaketler tam iyi görev görmediği için akünüz çabuk bitiyor. Bu arabalarda da geçerli. Araba akülerinde her birine 2 miligram basalım. Evet. Bunu yavaşça kaldıralım. Şöyle bir kenara koyalım. Şimdi Benim elimde şöyle bir akü şarj cihazı var. Şu şekilde 12 volt. Önce şuna eksi eksiye artı artıya eksi eksiye takalım. Şu şekil. Bakalım bizim akümüz nasıl olacak. Şöyle yapayım da. Evet, şu anda aküdeki elektrik 12.2. Bunlar normalde 13 volt olması lazım. Bizim cihazımız tabii şu anda 18 volt civarında bir voltaj veriyor ama yüke bindiği zaman bu tabii normal üzerinde olur. Biliyorsunuz aküler biraz yüksek voltajda. Bak hemen 13 volta geldi akü. Suyu çok önemli bunun, akü suyu. Bunu bir de iyi bir akü şey olması için biraz kaynatmamız gerekiyor. Yüksek amperle. Tabii o da bizim elimizde yok. Akücülerde oluyor bu bakımlar. Genellikle akücüler yapıyor bunu. <clears throat> Öyle bir akü diriltebilirsiniz yani, hemen atmayın. Suyu bakın bir ses gelmeye başladı tıkır tıkır. Bu biliyorsunuz bir iki dakikalık olay değil. Hemen hemen 6-7-8 saat de anca doluyor. Size tavsiyem bu şekilde bir akünüzü elden geçirirsiniz. Evinizde güneş enerjisi varsa veyahut da arabanızdaki akü de olur. Yani hemen çöpe atmayalım. Akü sularınızı yıllık olarak kontrol ettirin. Bir akünün ömrü 2 yıl deniyor ama 2 yıldan sonrası şans. Tabii şans. Çünkü suyu bittiği için şans. Umarım faydası olmuştur. Benim akü biraz şey olduğu için hemen bak anda 13 voltu gördü. Fişi şu anda takayım elektriğe. Şu anda fişi taktım. 13.14 noktaya kadar çıkıyor. Çektiğim zaman akü hemen geri normal voltajı neyse oraya geliyor. Evet. Normalde iyi bir şey de dediğimiz gibi bu şekilde olacak. Suları şeyleri taşmayacak şekilde bakımını yaparsanız akünüz sağlıklı olur. İyi günler dilerim.